Efendim şu an Sinop'tayız, Atalay Emlak'tayız. Çok değerli <coughs> Ahmet Atalay ile birlikteyiz. Gündeme dair güzel bir sohbet yapacağız kendisiyle. Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim Erkan Bey. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederiz efendim. Erfelekli esnaflarımızı, hemşehrilerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün de sizin kapınızı çaldık efendim.
Ne kadar güzel. Teşekkür ederim. Çok sağ ayaklarınıza sağlık.
Gündem aslında çok ama kısaca şunları sormak istiyorum ben size. Sinop'ta kiralık daire bulmakta vatandaş zorluk çekiyor. Bize mesaj atıyor bu konuyla ilgili. Biz de bu konuyu aydınlatmanız için bugün sizin yanınıza geldik. Efendim, kiralık daire bulmakta vatandaş neden zorlanıyor?
Şimdi Erkan'cığım biliyorsunuz malum Sinop halkı da biliyor zaten. 2,5 yıldan beri, 2-2,5 yıldan beri imarlar durduruldu. Dolayısıyla imarın olmadığı yerlerde inşaat yapılmıyor. Yapılsa da inşaat şeyi belirtip de yapılsa da bu sefer ne oluyor? Ruhsat, iskan verilmiyor. Tapu verilmiyor. Yapsalar da satamıyorlar. Satamayınca da tabii insanlar alıp evleri kiraya veremiyorlar. Veremeyince böyle bir Sinop'ta böyle bir kıskas oluştu. Yani imar durdurulduğundan, evde olmadığından, nüfusun da arttığından dolayı ev yetmiyor artık. O yüzden de kirada sıkıntı çekiyoruz biz.
Ama Ağustos ayında tekrardan imara açılacak bildiğimiz kadarıyla.
Şimdi Erkan'cığım yani evet açılacak. Eylül ayında Allah nasip ederse, Allah'tan bir şey gelmezse bunun inşaat yapımı uzun sürecektir. Dolayısıyla uzun sürdüğü zaman da ne olacak? Bir de 6-7 ay sonra, 8 ay sonra tekrar bu sefer kiralamalar çıkacak. O zaman rahatlayacağız biz. Hani imarın açıldığı gün rahatlamayacağız. İmar açıldıktan 6-7 ay sonra tam rahatlamaya başlarız biz.
Peki Sinop'ta daire satışları nasıl Ahmet Bey, geçen seneye bakarak?
Vallahi şöyle geçen seneye bakarak şöyle, ben kendi işimi sorarsanız benim işlerim iyi çok şükür. Bende bir sıkıntı yok. Ama ben tabii kendim işlerim iyi diye de işi olmayan insanlara da onlara da işleri iyidir diyemeyeceğim. İşi olmayan, yapamayan arkadaşlarımız var. Şimdi derler ya sen tokken aç düşünmek zorundasın. Şimdi o örnek verdim, o mecazi anlamda söylüyorum tabii. Kimse aç değil de. Yani ben mecazi anlamda söylüyorum. İş yapamayan arkadaşlarımız da vardır muhtemelen. Yani geçen senekiyle bu sene arasında çok büyük fark var. Çok büyük fark var. Yani korkunç derecede fark var.
Ahmet Bey, şu an ortalama bir 2+1 100 metrekare bir daire fiyatı şu an nedir?
Vallahi şu anda 901 1 trilyon arası.
Burada değil mi, Sinop'ta?
1 milyar arası, evet.
Peki bu fiyatlarda herhangi bir düşüş yaşanır mı ilerleyen süreçte?
Yok, bizim ülkemizde hiçbir şey çıkar, her şey çıkar ama hiçbir şey düşmez. Her şey çıkar ama hiçbir şekilde hiçbir şey düşmez. Kira da düşmez. Efendime söyleyeyim satış da düşmez. Ama işte hükümetimiz, Allah devletimize zeval vermesin. Eğer hükümetimiz bize iyi bir zam verirse ki O zaman belki alım gücü artar. Belki insanlar bir şey yapma yoluna gider ama yani bu da dediğim gibi ben pek siyasete bu konularda girmek istemiyorum. Yani %35, %40 şu anda verilen emeklilere ve memurlara verilen para zaten %150, %200 her şeye zam yapılmış. Komik bir oran. O yüzden bu saatten sonra da bir şey yapılacağını zannetmiyorum ben.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Şimdi canım kardeşim şöyle söylemek istiyorum. Ben bu merkezde yapılan meydan projesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu benim için hep dert noktadır. Size izninizle söylemek istiyorum. Ben tabii ki insanların her aslanın, insanın gönlünde bir aslan yatar. Herkesin siyasi bir şeyi vardır. Fakat ben bunu vatandaşlarımızın bunu çok iyi bilmesini istiyorum. Duyduğum kadarıyla belediyeye ve bir belediye ait olan partiye çok yüklenmeler oluyor. Bunun meydan projesinin belediyeyle hiçbir alakası yoktur. Tamamıyla TOKİ'ye aittir. Şu andaki yapılan işler, şu andaki çektiğimiz tozlar hepsi TOKİ'nin yanlışlarıdır. TOKİ'nin bir an evvel bu işi el atıp en azından Temmuz'a kadar bunu yetiştirmesini ve turizm açılmasını istiyoruz. Yani kıskasa kıskas deyip de elini biraz ağır tutup da Sinop'a, bir tane Sinop'umuz var Erkan Bey. İki tane Sinop yok. Bir tane Sinop var. Sinop'umu ben hiçbir şeye değişmem. Dolayısıyla Sinop'umuzun da güzel olmasını biz isteriz. TOKİ'den ricamız, AK Parti ilçe başkanından, il başkanımızdan, Uğur Bey'den ricamız, Nazım Maviş'ten ricamız, istirham ediyoruz, rica ediyoruz artık. Yani gerçekten rica ediyoruz. Bu projeyi bir an evvel bitirip bizi rahata, en azından turizm yönünden rahata kavuşmamızı istiyoruz. Kavuşmak istiyoruz. Ben bir daha yeniliyorum. Bunun belediyeyle hiçbir alakası yoktur efendim. Kimse kimseyi kandırmasın. Teşekkür ederim, sağ olun.